Herkese yeniden merhaba. Ben Sinem. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size sivilce serüvenimden bahsedeceğim. Arkadaşlar ben e, hayatım boyunca hiç sivilce çıkardığımı hatırlamazdım. Ta ki on yedi yaşıma kadar. Yani lise dörde kadar. Lise dörtte sınav stresinden dolayı sivilce çıkarmaya başladım. Ve e, çözüm olarak doğal yollara başvurdum. Kesinlikle bir krem kullanmadım. İlaç tedavisine başlamadım. Doğal yollardan e, yüzümü kurutmaya başladım. Arkadaşım o zamanlar sivilceliydi ve bana dediği şey, ben direkt hemen arkadaşlarıma sordum ve hani benim yakın arkadaşlarım bilirlerdi, benim o zamanlar suratıma hiç sivilce çıkmazdı ve sınav stresinden dolayı alnımda tek tük aktif sivilceler çıkmaya başlamıştı. Hemen e, sivilcesi olan arkadaşıma sordum, neler yapıyorsun, nasıl kurutuyorsun falan. Dedi ki bana hemen Aktar'a git. Kükürt sabunu var, onu al. Ben de böyle bir kükürt sabunu var. Bu bakın üç buçuk yıldır falan bende ve hala bitmedi. Benimkinin markası Cemil Efendi ama herhangi bir kükürt sabunu alabilirsiniz. Sonuçta hepsinin işlevi aynı. Marka fark etmiyor bence. Her neyse, içi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle böyle lekeli, kuru bir sabun çıkıyor içinden. Arkadaşlar bu sabun e, zaten çok köpüren bir sabun değil. Ben bunu köp mesela böyle yüzünüze uygularken falan köpürmüyor. Ben bunu köpürtmek için ilk önce suda ıslıyorum sabunumuzu. Çünkü çok kuru, kuru bir sabun. Islıyorum. Daha sonra fırçayla beraber yüz temizleme fırçası olabilir. Ya da sünger olabilir. Ya da ne bileyim foreyonuz falan varsa sürtebileceğiniz bir şey olacak buna. Çünkü öyle anca o şekilde köpürüyor. Ben bir yüz temizleme fırçasıyla köpürtmeyi tercih ediyorum. İlk önce böyle köpürtüyorum, köpürtüyorum, köpürtüyorum. Daha sonra yüzüme bir şekilde sürüyorum. Zaten yüzüm beyazlıyor. Ee, ve bir dakika bekledikten sonra o köpüğü cilt içine çekiyor arkadaşlar. Daha sonra yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Öyle beş on dakika bekletmeye gerek yok. Maske gibi değil. Hemen yüzünüzü bununla yıkıyorsunuz ve zaten o direkt çekip siz yıkadıktan sonra ve yıkarken bile yüzünüzün ne kadar kuruduğunu, nemsiz kaldığını hissediyorsunuz arkadaşlar. Çabucak kurutuyor. O kadar etkili bir sabun. Elinizi bile yıkasanız elinizi kuruduğunu, böyle eliniz kaygan olmuyor. Yani katı katı oluyor. Değişik bir hissiyatı var. İlk defa bu sabunda görmüştüm o hissiyatı. Bu şekilde lisedeki sivilcelerimden tek çözüm yolu olarak bununla kurtuldum. Daha sonra ben üniversiteye geçtim. Üniversitede her şey güzeldi. Ben yurtta kalıyordum bu arada, bilmeyenler için. K Y K'da kalıyordum.
Ve K Y K'nın yemeklerinin ne kadar kötü olduğundan bahsetmeme hiç gerek yok. Ben e, genelde dışarıda yiyordum. Mecbur kaldıkça da yurtta yiyordum yemeklerimi ama yurtta yediğim yemek sayısı çok az, yani o kadar az. Bazı güzel yemekler çıkarsa öyle yiyorum. Ve dışarıdan sağlıksız beslenmekle alakalı olduğunu düşündüğüm sivilceler çıkarmaya başladım. Birden çıkarmaya başladım. Arkadaşlar alnımda çıkmaya başladı. Daha sonra çeneme yayıldı. Çenemden sonra yanaklarıma yayıldı. Hayatımdaki en kötü dönemdi. Zaten fotoğraflarını ya şuraya ya buraya bir yere koyarım ya da bu videonun kapak fotoğrafında zaten yüzümün nasıl bir hal aldığını görürsünüz. Daha sonra işte hani dedim ki sıkıntı değil ya Sinem, geçer, illaki geçer. Yani yediğim şeylerden olduğunu düşündüm ama ben zaten öğrenciyim ve öğrenci olarak sağlıklı beslenmem imkansız arkadaşlar. Ben aile evinden gitmişim ve hani aile evine döneceğim de sağlıklı besleneceğim de yok öyle bir dünya. Sağlıklı beslenen bir öğrenci ben tanımıyorum. Her gün fast food, işte dışarıdan yemek yerken ne kadar cildim düzelebilir ki? Sonra dank etti kafama. Dedim Sinem artık buna bir son var. Ben o sivilcelerime rağmen fondöten kullanıyorum. Arkadaşlar kimse de beni uyarmamış. Sinem niye fondöten kullanıyorsun? Sivilcelerin daha kötü gözüküyor diye kimse beni uyarmamış. Teşekkür ederim buradan arkadaşlarıma. Bu videoyu izliyorlar biliyorum. Arkadaşlar dedim ki artık tamam Sinem fondöteni bırak. Ben yüzümde o kadar çok sivilceye rağmen fondöten kullandım ki fondöten bıraktığım anda cilt kendine geldi. Bir böyle bir şoka girdi. Ah dedi, nefes alıyor çünkü cilt o an. Daha kötü bir durumdaydı tabii ki fondöten kullandığımdan dolayı. Sivilce çıkmıştı. Fondöten kullandım, daha çok çıktı. Çünkü cilt nefes alamıyordu. Dedim daha sonra ne yapalım ne yapalım. Ben Antalya'da okuyordum ve Antalya'da yaşayan bir arkadaşımın önerisi üzerine e, bir cilt doktoruna gidelim dedik. Beraber gittik. Onun da sivilceleri vardı zaten. Benimkiyle beraber dedik ki birbirimizi gazladık, hadi gidelim ve kurtulalım şu sivilcelerden dedik. Gittik. Doktor o kadar iyiydi ki yani arkadaşım zaten önceden de gittiği bir doktordu. Gerçekten çok ıı, önerebileceğim bir doktor kendisi. Hala var mı bilmiyorum ama ismi Taner'di. Bir bakın, eğitim araştırmadaydı. Gitmiş de olabilir. Çünkü bu videoyu, bu videoyu diyorum şeyi, bu sivilce dönemini iki yıl önce falan yaşadım ben. Büyük ihtimal orada belki olmayabilir. Dedi ki e, sana bir tane ilaç yazıyorum. Yani ilaç dedi, hap yazıyorum. iki tane de krem yazıyorum dedi. Bunları kullan düzenli bir şekilde. Geçmezse tekrar gelirsin dedi. Tamam, çok iyi, çok mutluyum. Eczaneye gittim hemen. Bana e, önerdiği ilacın ismini hatırlamıyorum hapın. E, bulursam internette şuraya falan ya da şuraya ya da açıklama kutusuna ismini yazarım hapın. Ama tabii ki ben hapı yazdım diye siz hemen gidip o hapı yazdırmayın arkadaşlar. İlk önce bir doktora gidin. Ben sadece size burada neler e, kullandığımı, nasıl geçtiğini bu süreci anlatmak istedim. E, cilt doktoruna gittiğinizde eğer işte e, benim söyleyeceğim ilaçları söylerseniz, işte sorarsınız benim cildimde nasıl olur falan diye. Eğer kullanmanıza izin verirse mutlaka kullanın dediğim ilaçlar, kremler bunlar.
Her neyse şöyle bir krem vardı arkadaşlar. Bu yoğurt gibi bir şey. İsmi Benzaminsin. Belki çoğunuz biliyordur, şu an ışıktan dolayı gözükmüyor ama bu krem benim hayatımı kurtardı diyebilirim. Böyle içi yoğurt kıvamındaydı. Eczacı hazırladı. İçinden tozu çıkıyordu, bir şeyleri falan çıkıyordu. Böyle karışımdı yani. Dedi ki bunu gece yatmadan önce sürüyorsun. Gece yatmadan önce suratıma sürüyorum. Suratımı beyazlatıyor bu arada. Ee, sakın gündüz kullanma dedi. Gündüz kullanırsan dedi lekelenme yapar cildinde. Tamam dedim. Geceleri kullandım. Ben bunu iki ayda bitirdim arkadaşlar. iki ayda tam bitiyor ve iki ayda sivilcelerinizden siz de kurtuluyorsunuz. Sadece iki ay sürdü. Hapı da kullanma nedenim, hap aslında kullanmak iyi bir şey değil ama o zamanlar gerçekten kötü olduğunu düşündüğüm için ve hapın da e, miligramının çok olduğunu şey yapmadığım için, hani çok bir miligramlı değildi. Tam olarak ne denir bilemedim. Miligramım fazla değildi ve kullanmakta sakınca görmedim diyebiliriz kısaca bunu. İki kutu da haptan bitirdim arkadaşlar iki ay boyunca. İki haftada falan bitti galiba bir kutu. İşte bir ayda falan bitiyor iki kutu hap. Zaten içinde çok az var. on dört falan mı on mu öyle bir şey, tam hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim o yüzden. Her neyse kullandım. E, artık hapı bırakmıştım. Hapım bitti ve sadece bunlar vardı. Tabii bir, birinci aydan sonra hala bu vardı. İkinci ayda bu bitti ve yüzümde gerçekten gözle görülür şeyler oldu. Bununla beraber şöyle bir losyon vermişti bana. Adı Sivex losyon. Bu losyonu da gündüzleri kullanıyorum arkadaşlar. Ben hani makyaj yapmıyordum zaten o zamanlar. Ve bunu nemlendirici niyetine kullanıyorum ve lekelenme yaptığını söylememişlerdi. Ben bunu gündüzleri kullanıyorum. Ve çok kullanmıyordum. Hatta unutuyordum yani. O kadar unutkan bir insanım ki. Bakın hala içinde var. Ama bunu sürmeyi unutmuyordum. Çünkü bu gerçekten etki görünce insan daha çok kullanmak istiyor. Ama bunu aynı şekilde söyleyemeyeceğim. Hani kullanmamışım. Demek ki bundan daha çok memnun kaldığım için buna gerek duymamışım ben. Tamam, güzel. Ben bu ikisini kullandım ve sivilcelerimden tam anlamıyla iki ayda kurtuldum arkadaşlar. Ve tamam dedim artık Sinem gerçekten sivilceleri yendin. Her şey çok güzel. Ee, sivilce tedavim bitmişti. Yüzümdeki lekeler kalmıştı. Bu lekelerle de maskeler yardımıyla ve e, çok fazla cilt makyajı yapmayarak kurtuldum arkadaşlar. Diğer senenin yazında, yani bir yıl sonraki yazda, bu kışın olmuştu bu olay. Yazında benim gene alnımda küçük küçük sivilceler çıkmaya başlamıştı. Ama içten sivilceler, hani beyaz sivilceler diyebiliriz buna. Böyle aktif e, iltihaplı sivilceler değillerdi. Onun için tekrar ben yaşadığım yerdeki devlet hastanesine gittim ve doktora kendimi gösterdim. Dedi ki hani bunlar içten sivilceler, iltihaplı sivilceler değil, kremle halledebiliriz. Tamam dedi. Bana verdiği kremlerin isimleri birisi Azelderm, birinde Clindoxyl. Clindoxyl belki bilmeyen yoktur. Gerçekten çok konuşulan bir krem. Ee, hemen e, eczacı bana şey doktor bana yazdığında e, eczaneye gittim, aldım ve bu iki kremin yorumlarını okudum. Azelderm de çok iyi diyorlar ama Clindoxyl kadar iyi değil. Benim o zamanlar siyah noktalarım coşmuştu. Hiçbir şekilde geçmiyordu. Ne e, hani siyah nokta bandı ne maske, hiçbir şekilde geçmiyordu. Çünkü cilt nefes alamadığı için gözenekler tıkanmıştı. O yüzden ve Clindoxyl buna birebir diyebilirim. E, ve yüzümde Göze göre bir değişme oldu. Bakın kesinlikle cilt rengim bile açıldı diyebilirim. Ben daha esmerdim. Yaz, yaz dönemindeyiz çünkü. Ve ilaçları ikisini kullanmaya başladığımdan beri cilt tonunda bir beyazlama vardı. Ve gerçekten bu beni çok mutlu ediyordu. Çünkü ben yazın çok yanıyorum ve kapkara oluyorum. Normalde buğday bir tenim var ama kışın esmer, ay, yazın esmerleşiyorum. Bu tabii ki ta- işime geldi benim rengimi açması. Ee, bu da siyah noktalarımı döktü. Arkadaşlar bildiğim böyle ellediğimde pütür pütürdü. Burnumun üstü pütür pütür siyah noktaydı. Siyah noktası çok olanlar bunları çok iyi bilir. Ve bunun sayesinde artık burnun üzerinde siyah nokta kalmamıştı. Kalmamış derecede gibi bir şeydi. Yani çok çok azdı. Gözeneklerim gözükmüyordu. Küçülmüşlerdi. Ve dokunuyordum böyle yüzüm şeyin burnumun üstü pürüzsüzdü. Yani mükemmeldi. Tabii ki ben memnun kaldığım bir şey arkadaşlarıma önermekten asla çekinmiyorum. Bir arkadaşıma dedim ki bak dedim yüzümün bu hali. Bir öncesini koydum, bir sonrasını fotoğrafa koydum, birleştirdim ve aldığım kremleri attım. Hemen şoka girdi, nasıl ya falan dedi. Dedim böyle böyle bir krem varmış internetten, sen de bir araştır, yorumlarına bir bak. Arkadaşlar şunun yorumlarına bir bakın. Gerçekten memnun kalmayan insan sayısı çok çok az. Yani bunu önermeyen insan yok. Daha sonra şu da var. Azelderm de sivilcelerimi kuruttu. Yani bu sivilcelerimi kuruttuysa bu lekelenmeyi aldı. İkisi de aynı şekilde sivilce kremleri. E, lekeler içinde birebir benim lekelerim de vardı. Beyaz e, sivilcelerim de vardı. İçten sivilcelere beyaz sivilce diyorum ben. Ve siyah noktalarım da vardı. Bakın bu ikisinin ismini zaten aşağı yazarım. İnternette de arayabilirsiniz. Gerçekten bunlardan memnun kalmayan yoktu. E tamam, benim sivilcelerim geçti. Bu arada bunları arkadaşıma da önerdim. Gitti hemen o da aldı ve onun da göze göre sonuçları oldu. E tamam, sivilcelerimden sonra benim lekelerim hala vardı. Ve benim burnumun üstünde böyle küçük küçük e, kahverengi lekeler vardı. Yaz yanığı mı denir? Güneş lekesi. Tam olarak güneş lekesi ismi. Güneş lekesi vardı, sivilce lekelerim vardı ve hani makyajsızken kendimi iyi hissetmiyordum lekelerimde. Zaten kim hisseder ki kendini lekeli bir şekilde iyi? Kimse hissetmez. Bir arkadaşıma söyledim, işte o zamanlarda Eylül'ün sonu falan da okullar açıldı. yirmisi gibi falan. Bu detaya gerçekten hiç gerek yoktu. Gerçekten yirmisinde okulların açılması kimsenin umurunda değil. Ama dedim. Ne yapayım dedim işte. Evet, ondan sonra okullar açıldı dedim, arkadaşım yüzümün haline bak ya falan dedim. Çok kötü falan. O dedi ki kanka dedi ben dedi bir şeye başladım dedi. İnternet, Instagram'da gördüm herkes bu kremi çok konuşuyor. Dedim hangi kremmiş ya o falan böyle. Ondan sonra dedi kanka dedi ismi dedi Madecassol dedi. Sen de dedi bir araştır bak dedi. Kadın sayfalara falan bakıyorum Instagram'dan deli gibi öneriyorlar. Google'a yazıyorum onlar deli gibi öneriyor. Dedim tamam.
Ben buna bir bakayım. Arkadaşımın bu arada sivilcelerinden sonra böyle çukurluklar falan vardı. Yüzü çok pürüzlüydü yani, girintili çıkıntılı falan. Benim öyle bir durumum olmadı. Çok pürüzsüz. Hala da görebiliyorsunuzdur pürüzsüzlüğünü. Sadece alnımda böyle küçük küçük şeyler var. Pütürler var. Ona da şey alacağım. Sudo krem alacağım. Ondan da bahsedeceğim. E, tamam dedim. Hemen gittim. Şunu yazdırdım doktora. Bunu aldım. Madecassol arkadaşlar, bilmeyen yoktur bunu. Merhem diye geçiyor. Bu krem sivilce lekeleri, güneş lekeleri, yara izi, dikiş izi, bütün lekelere iyi gelen bir krem arkadaşlar. Ben bunu kullanmaya başladım düzenli bir şekilde ve gerçekten gözle görülür bir değişme vardı. Böyle seviniyordum çünkü lekelerimin rengi günden güne açılmaya başladı. Zaten sivilcelerimden kurtuldum. Bu krem de benim için tam bir muazzam bir şeydi. Yani şu an aldım, o kadar iyiydi ki yani herkes bu krem övdüğü kadar var. Gerçekten bu kremle hala tanışmayan insanlar varsa mutlaka bir bakın. Bu arada ben şöyle bir hata yaptım. Tabii ki doktora gitmedim. Ee, sağlık ocağından yazdırdım bunu. Çok yorum vardı. Dedim ki onların cildine bir şey olmamışsa benim cildime de bir şey olmaz deyip gittim. Ama siz sakın böyle yapmayın, risk atmayın. Hele hassas ciltliyseniz hiç risk atmayın. Ben kendimi risk attım ve gittim, bunu aldım ve gerçekten iyi ki almışım. Çok memnunum. Çok güzel ve E, o günden bugüne bu kremi kullanıyorum arkadaşlar. Zaten çok bereketli. Bir de bu kremi öyle harhur sürmüyorsunuz. Küçücük alıyorsunuz. Lekelerin üzerine lokal bir şekilde uygulama yapıyorsunuz. Haftada üçten fazla sürerseniz arkadaşlar suratınızdaki sivilcelere merhaba deyin. Bakın bunu test ettim, onayladım. Haftada üçten fazla kimse sürmüyor. O yüzden siz de sürmeyin, sivilce yapıyor çünkü. Bunu bir de bazı insanlar şöyle yazmış, kıllanma yapıyor. Ben de bir kıllanma yapmadı Allah'a şükür. Bir tüylenme, kıllanma hiçbir şeyim yok. Ama fazla sürerseniz büyük ihtimal yapıyor. Ben e, çok azar azar küçük küçük sürdüğüm için hiçbir sıkıntı yok. Bu arada annemin dikiş izine de çok iyi geldi. Dikiş izinin gitmesini kolaylaştırdı diyebiliriz. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Anneannemin o zamanlar e, gözünün şurasında mı ne bir şey çıkmıştı. Bir pütürlük gibi, bir kuruma gibi bir şeydi. Yanımda da bu krem vardı. Dedim anneanne bir deneyelim yani şansımızı, ne olur ki zaten. Hani aldık zaten, yapısı saydam bir yapıda. Görünüyor mu bilmiyorum ama çok böyle şeffaf bir yapıda. Küçücük aldım, kadının orasına sürdüm yani anneannemin e, o yara gibi, leke gibi yerine sürdüm. Ve e, ertesi gün kalktığımızda yoktu, o kadar etkili bir krem diyebilirim. Sonra anneanneme de bu kremden aldık. O da kullanıyor. Ve o da memnun kalmıştı. Öyle diyeyim size. Ee, tamam benim sivilcelerim, lekelerim geçti ama şimdi cilt tonum eşit değil. Cilt tonumu eşitlemek için ne yapmalıyım? Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, zaten hani sivilce dönemdesiniz, hassas bir dönemdesiniz. Su içmeyi mutlaka unutmayın. Yüzünüzü de bol bol yıkayın. Yüzünüzü yıkamadığınızda e, cildiniz hava almıyor ve daha çok sivilceye yol açıyor diyebilirim. Arkadaşlar şunu da demeden geçemeyeceğim. Yüzünüze maske yapmayı unutmayın. Maskenin önemini zaten yaptıktan sonra anlayacaksınız. Yüzünüzdeki yağ derecesini eşitleyecek. Daha sonra ölü derilerden sizi arındıracak. Maske yapmayı mutlaka unutmayın. Ben haftada en az bir kere maske yapmaya özen gösteriyorum. Yapabiliyorsanız siz iki kere üç kere yapın ve mutlaka cildiniz daha iyi duruma gelecektir. Ben e, sivilce dönemimde, sivilce sürecimde bunları kullandım. Sizin e, tavsiyeleriniz varsa, deneyimleriniz varsa yorum olarak bırakıp başkalarına yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video size bir fikir sahibi etmiştir. Umarım size bir e, yardımım dokunmuştur. E, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Ve bu arada videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik herkese hoşça kalın.